Haftasına da giriş yaptık. Temmuz ayının ikinci haftasında Balık burcu kadınlarına ve Balık burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlarıyla başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Sevgili Balık burcu kadınları ve Balık burcu erkekleri, bu haftaki potansiyel enerjiniz başta olmak üzere aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız, dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba ilişkileriniz, aile ilişkileriniz nasıl seyredecekmiş? Tarot kartlarım Balık burcu kadınları ve Balık burcu erkekleri için neler söyleyecek hep birlikte görelim. Balık burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Balık burcu kadınları Temmuz ayının ikinci haftası için kartlarımı kestim. Ve Balık burcu kadınları, haftaya niçin kalbiniz üzgün ve bazı duyguların yıpranmışlıklarıyla birlikte giriş yapıyorsunuz? Bir gözyaşı, kalp kırıklığı, bu kalp kırıklığının vermiş olduğu belki de travmatik olaylara karşı duyarlı davranışlarınız, daha duygusal yönünüz, duygusal anlamda yükselişiniz, daha hassas bir dönem aslında Balık burcu kadınları için. Doğa canlandı, bayram geldi, aileniz, akrabalarınız, çevreniz, her şey belki de fazla mı geldi ya da çok böyle sizin beklemediğiniz bir olayla mı karşılaştınız? Biraz kalbiniz üzgün bir zaman dilimine geçiş yapan Balık burcu kadınlarından bahsediyor kartlar. Enerjisel olarak. Üzüntülü olayların akabinde Balık burcu bu üzüntülü olaylara karşılıksız, duyarsız kalamıyor maalesef. Hani hissiyatlarınız yoğun, hassas bir dönem, duygusal anlamda hassas bir döneme geçiş yaptığınızın haberini verdi kartlar. Daha böyle olaylara mantık gözüyle değil, daha böyle kalp gözüyle, ruhani gözüyle acıma duygularınız, şefkat duygularınız, merhamet duygularınızın daha yoğun hissedilir bir şekilde haftaya giriş yaptığınızın haberini verdi kartlar Balık burcu kadınları için. Balık burcu kadınlarının aşk hayatına geldiğim zaman aşk hayatınızda etrafınızın onay vermediği, çevrenizle ilgili ilişki yaşadığınız bu beyefendi kimse, onun akraba ilişkileriyle olabilir, sizin akrabalarınızla ilgili olabilir. İlişkinizde bir takım kötü cümlelere yer vermiş insanlar var ise bu insanlarla ilgili problemler bu hafta, bu kalp üzüntüleri, kalp yıpranmaları belki de bu yüzden oldu. Bu insanlarla ilgili artık barış anlaşması imzalıyorsunuz. Artık bunlarla tartışmak, bunlarla ilişkinizi yorumlamak, hayatınıza müdahale etmeleri hususunda artık kendinizi, tabularınızı oluşturmuşsunuz. Belki de hani akraba çevrenizle, dost çevrenizle yaşayacağınız sorunlu cümlelerin sonuna geldiğiniz için hani belki de kalp yorgunluğunuz, duygusal davranışınız bu yönde aşk hayatınızdaki bu adamla ilgili. Gelelim aşk hayatınızdaki bu adamla ilgili olan mevzuda. Aşk hayatınızdaki adam sizden özür diliyor. Sizin haklı olduğunuz durumlarda, hayatınızda vermiş olduğunuz mücadelelerin farkındalıklarıyla birlikte, sizinle birlikte artık yürümeye karar vermiş bu insan, kim ise bu beyefendi, sizi üzdüğü için, sizi yıprattığı için, sizin duygularınıza cevap veremediği için size karşı olumlu yaklaşıyor, olumlu duygularla geliyor, sizden af diliyor, sizden özür diliyor ve tekrar sizinle birlikte olmak ya da birlikte olmasa bile sizin kalbinizi kırdığı için sizden özür mahiyetinde bir mesaj, bir ileti, bir konuşma, bir yemek gibi bir durumla karşılaşmanız söz konusu bu beyefendiyle. Sizin artık zaten bir ilişki de var. Bu ilişkiyi gizli kaçamak yaşadığınız bir ilişki varsa bu gizli kaçamak yaşadığınız ilişkide mücadele vermek, geçmiş yaşantınızdaki bir beyefendinin vermiş olduğu travmatik durumları yeni ilişkinize yansıtmamak için hani iki tarafın da artık uzlaşması hususunda, yani iki tarafın uzlaşmasından kastım sizin aklınızın ve kalbinizin uzlaşması hususunda yeni başlamış olduğunuz ilişkide eski yaşamış olduğunuz ilişkideki adamla bağlarınızı artık kopardığınızı, kimseye yeni ilişkinizi bahsetmemek hususunda ya da bu yaşadığınız ilişkide yeni bir sayfa açarak yeniden yeni bir balık burcu kadınıyla tanışmış olan bu beyefendiyle tekrar hayata barış sağlamak için gösterdiğiniz bir performanstan bahsediliyor. Yaraları tedavi etmek, duygusal travmaların üzerinden gelebilmek için vermiş olduğunuz mücadelede herkesle barış anlaşması yapmak, etrafınızdaki insanlarla ve münasebette olduğunuz iş arkadaşlarınız ya da dostlarınızla artık geçmişe dair bir takım ilişkinizle ilgili olan kısımdaki dedikodulara rest çekmek, bilgi almak istememek, bu olaylar hakkında konuşmak istememek eylemleriniz, üzüldüğünüzü artık etrafınıza belirten cümleler bu hafta sizin hayatınızda olacak. Hani çevrenize diyeceksiniz ki eski konuları, eski erkek arkadaşları, eski yaşanmışlıkları lütfen açmayalım diyerek eski arkadaşlarınıza eski yaşanmış olayları da anlatmama taraftarı olmanızdan yana kartlar.
Çünkü hayatınızda yeni tohumlanan, yeni filizlenen ve yeni duygulara yelken açan bir durumunuz var. Yeni mutluluklar var. Bu mutluluklara da geçmişte yaşanmış bir takım olayların yansımaması için vereceğiniz mücadeleler ve bu mücadelede tabii kalbinizin yorgun düşmesi gayet normal sevgili Balık burcu kadınları. Balık burcu kadınları meslek yaşantınızda sektör değişikliği var. Evet, bu sektör değişikliği bu hafta gerçekleşiyor. Hayatınızda almış olduğunuz kararlar, yorgun düşmüş olduğunuz meslek yaşantısından dönüş, başka bir meslek yaşantısına giriş, entelektüel olarak, hobi olarak, sanat olarak el becerilerinizin yatkın olduğu bir mesleğe daha elverişli bir ortam bulduğunuz ve bu alanda girişimde bulunuyorsunuz. Ama finansınızı bu konuda değerlendirip değerlendirmeme hususunda biraz daha araştırma yapmanız gerekli. Şu an birikmiş olan finansınız var ama bu finansınızı doğru yerde doğru bir atılımla gerçekleştirmek üzere biraz daha araştırma yapmanız gereken bir dönem. Çünkü şu an karşılaşmış olduğunuz meslek kuruluşu, meslek alanı, meslek sahası neresiyse sayın Balık burcu kadınları, bu meslek sahasındaki alanda biraz tecrübesiz görünüyorsunuz. Biraz öğrenmeniz gereken, biraz daha bilgi sahibi olmanız gereken, biraz daha bu meslek sahasının tozunu dumanını yutmanız gereken bir süreç. Bu yüzden finansınızı değerlendirmek hususunda tedirgin davranışınız sizin tabii ki yorgun kalbinizin ve bünyenizin yorgun olmasına sebebiyet vermesinin en büyük nedeni de bu meslek alanındaki kişilere, yere, mekana ve işe tecrübesizliğinizden kaynaklanan bir sıkıntıdan dolayı sizin bu kalp üzüntünüz. Aslında bu kadar böyle travmatik bir durum yok ama bu sizin kendi duygusal olarak yeni insanların enerjisi, size yaklaşımları, sizi tanımamaları, sizin kendinizi ifade edemeyişiniz ya da edememekten çekingen davranmanız, etrafı tanımamanız, yolları bilmemeniz ya da yeni bir dönem olduğu için yeni döneme adapte olmanızda zorluk çektiğiniz için kalbinizdeki yorgunluk bu şekilde hareketini gösteriyor meslek yaşantınızda. Ve finansınızı da doğru yerde kullanmak ve tabii ki de eksi bakiyeye düşmemek, Aldatılmak, dolandırılmak istemediğiniz için bunun da travmatik bir üzüntüsü bu hafta yaşanabilir meslek yaşantınızda. Ama dediğim gibi bu biraz daha tecrübe etmemenizden kaynaklanıyor. Biraz daha böyle üzerine yoğunlaşsanız, bir çiçeği ektiğiniz zaman toprağına özen gösterdiğiniz, suladığınız, ilaçladığınız gibi böyle biraz daha böyle onu bekliyorsunuz olması için, meyvesini vermesi için bir şeyler yapıyorsunuz, uğraşıyorsunuz ve bu uğraşma sonunda güzel bir ağaç, güzel bir meyve, güzel bir sebzeyi yemek hususunda göstermiş olduğunuz performans tabii ki ilk baştaki o sizin emeklerinizle ilgili olan bir şey. Biraz daha emek verebilirseniz, biraz daha araştırabilirseniz, biraz daha işe yoğunlaşabilirseniz, biraz daha araştırma yapabilirseniz bu kadar kendinizi üzecek bir durum yok. Herkes bu durumlardan geçiyor. Herkes bilmediği bir ana rahminden nasıl bilmeyerek doğuyoruz. Daha sonra öğrene öğrene. Yani bunu üzülecek ya da yıpranacak bir durum söz konusu olmaması lazım. Kendinize bunu benimseyin lütfen sevgili balık burcu kadınları. Biraz daha tozunu dumanını yutun. Biraz daha tabii ki araştırın. Tabii ki kimse kaybetmek istemez. Kimse mali bir yatırımın yapması için stres altına girebilir. Bu stres de sizin ciddi anlamda ruhsal olarak psikolojinizi bozabilir. Gayet normal. Bunun için de biraz daha sabretmeniz hususunda kartlar uyarısını verdi balık burcu kadınlarına. Sevgili balık burcu kadınları. Oh. Aile yaşantısında, akraba yaşantılarınızda çatırdamalar var bu hafta. Bu hafta geçmiş konular baz alınarak, yaşanmışlıklar baz alınarak ve akrabalar içerisindeki bazı dedikodular baz alınarak, bazı akraba çevrenizdeki insanları hayatınızdan çıkarma eylemleri ya da onlar sizi hayatlarından çıkarma eylemleri gibi travmatik durumlar var. Bunlardan galiba kalbiniz yoruluyor. Bir hukuksal mücadelenin sona ermesiyle birlikte kazanmak ya da kaybetmek, sonuç ne olursa olsun bunu ben bilemem ama bu size üzüntü vermiş ve akraba çevresinde bazı ayrılıklardan dolayı da yaşanan üzüntüler, hukuksal bir mücadelenin sonlanmasıyla evliliğiniz, evliyseniz evliliğinizin sonlanması ya da gerek paydaş alanların bölünmesiyle birlikte beklentilerinizin altında bir payın size düşmesi, bu yüzden akrabalar arasında kavga gürültünün kopması vesaire bu hafta yaşanabilir. Dikkatli olun sevgili balık burcu kadınları.
Der kartlar sevgili balık burcu kadınları için. Daha çok meslek yaşantınıza yönelmeniz hususunda, daha çok araştırmacı, kendi kariyer çizginiz, kendi kazanımlarınız için yoğunlaşırsanız bu sizin hayattaki tutumunuz ve hayattaki başarınız için daha elverişli olacakmış. Bu yüzden akraba içerisindeki çatırdamalar, akraba içerisindeki eksi enerjiler aşk yaşantınıza kesinlikle yansımıyor. Çünkü aşk yaşantınızda tamamen artık yeni bir ilişkiye hazır ve yeni bir ilişkinin de akraba çevresinde akrabalarınızda duyulmamasını istenen bir ilişki mi bu? Hani boşandığınız ya da ayrıldığınız karakter size zarar verdi, sizi üzdü, sizi yıprattı. Siz bu yüzden artık bu insanla birlikte olmak istemediniz ama tekrar bu insanla birleşmiş görüyorum. Hani akrabalarınızla neden birleştin, niçin onunla oluyorsun gibi böyle hani sevdiğiniz adamı seçmek, akrabalarınızı reddetmek, böyle travmatik bir durumla kalbinizin yorulduğu, üzüldüğü bir zaman periyodu. Siz işinizle ilgili finansmanınızı değerlendirme hususunda bu sunulan yeni enerjide kendinizi tutmaya özen gösterin sevgili balık burcu kadınları. Sabredin, çabalayın, mücadele verin. İşiniz ilk önce meslek yaşantınız, ilk önce meslek yaşantım, para kazanımım ve paranızı, finansınızı değerlendirmek için arayışlar içerisinde bulunduğunuz bir süreç. Bu süreçte tabii ki kazanım elde etmek ve bu kazanımlarınızı doğrultusunda hayatınızı şekillendirmek, ev mi tutacaksınız, aile mi kuracaksınız? Ama bir yere sabitlenmek hususunda enerjinizi yoğunlaştırırsanız sizin için daha verimli bir hafta geçecekmiş sevgili balık burcu kadınları, bilginiz olsun. Bu kadar. Temmuz ayının 3. haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın. Şimdi gelelim balık burcu erkeklerine. Sevgili balık burcu erkekleri. Bakalım Temmuz ayının ikinci haftasında balık burcunun potansiyel enerjisi tarot kartlarından nasıl gözüküyor? Neler söyleyecek? Hep birlikte görelim. Balık burcu erkekleri için. Balık burcu erkekleri Temmuz ayının ikinci haftasında kartlarımı karıştırdım. Balık burcu erkekleri Temmuz ayının ikinci haftası için kartlarımı kesiyorum. Temmuz ayının ikinci haftasında balık burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi. Her şey yolunda diyebilirim.
Balık burcu erkekleri öyle bir aile yaşantısını, çevre yaşantısını, iş alanını, arkadaşlarıyla bağlantılarını, yapacaklarını, organizasyonlarını o kadar çok böyle sisteme, rayına oturtmuş ki her şeyi kontrol altında tutan sevgili balık burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi var. Her şey kontrol altında balık burcu erkekleri için Temmuz ayının ikinci haftasındaki enerjisi. Ve kontrol altında olmasının en büyük nedeni de sevgili balık burcu erkekleri, siz yapılanma, imarlaşma, büyüme, gelişme ve hayatınızdaki almış olduğunuz kararlar doğrultusunda vermiş olduğunuz kararların peşi ardına düştünüz ve peşi ardına düştüğünüz noktalarda görüştüğünüz insanlarla o kadar çok iyi bağlantılar kuruyorsunuz ki bu hafta. Hani hedeflerinize kilitlenmiş ve hedeflerinize ulaşmak için doğru atılımlar ve doğru hamlelerde bulunacağınız çok güzel bir zaman dilimine geçiş yapan balık burcu erkeklerinden bahsediyor kartlar. Ve balık burcu erkekleri aşk hayatında eşinize, hayatınızdaki bulunan adama, pardon, hayatınızda bulunan kadına sorgusuz sualsiz hediyeler almak, onu mutlu etmek, onun duygularına erişmek, onunla birlikte aynı havayı solumak için biraz daha böyle onun ruhuna erişmek ve onun mutsuz tavırlarını, hayatında giden mutsuz sürecini mutluluğa çevirmek için kendinizden ödün vereceğiniz bir zaman süreci. Biraz daha böyle duygularınız mutluluk ve etrafınızdaki insanların mutluluğu için çarpıyormuş sevgili balık burcu erkekleri. Bir hayatınızda bulunan kadının daha önce yargılayıp üzdüyseniz ve yalan bir beyandan dolayı kadın arkadaşınızı yıprattıysanız, sanki bunun pişmanlığıyla birlikte gönül almak babında hediye, çiçek, yemek gibi böyle hani tekrardan kız arkadaşınıza, eşinize af dileyen bir balık burcu erkeği var. Balık burcu erkekleri kadın arkadaşınıza yapmış olduğunuz kötü davranışların artık tedavisi için mücadele verdiğiniz bir zaman sürecinden bahsediliyor. Mesleki yaşantınızda biraz önce de bahsettiğim üzere finansman yıkımlar ve iş bağlantıları hususunda bağlantı kurdunuz ama bu bağlantılar bir şekilde cevap alamadınız, görüşmeler yaptınız, görüşmelerden ses soluk çıkmadı ama siz gittiniz, mücadelenizi verdiniz, kendinizi tanıttınız, yapabileceklerinizi ve Ne zamana kadar çalışma performansı göstereceğinizi, bütçenizi, istediğiniz para aralıklarınızı karşı tarafla irtibata geçerek zaman aralığına bıraktınız. Ama bu zaman aralığı bu hafta son buluyor. Bu hafta bir anlaşma yapılıyor meslek yaşantınızda. Artık hayatınız düzene giriyor. Artık böyle bekleme süreci ya da acaba olur mu olmaz mı diye muallakta kaldığınız bir alanda, bir meslek sahasındaki bir alanda bir anlaşmanız var, uzlaşmanız var. Bir meslek alanında çalışıyor iseniz etrafınızdaki insanların çoğalmasıyla ilgili bir durum var. Yalnız başınıza mücadele etmek ya da yalnız başınıza bir işin üzerinden gelebilmek için terazi kadını ile Zextam Ceferos. Terazi burcu şu an yayında. Bu videoda bulabilirsiniz. Bayram haftası Terazi burcu Temmuz bayram haftası olarak bu haftanın yorumunu yaptım. Yayında şu an Terazi burcu. Oradan videonun linkine tıklayarak bulabilirsiniz. Teşekkür ederim takibiniz ve yorumunuz için. Sevgili Balık burcu erkeklerim, uzlaşmaya vardığınız ve anlaşmaya vardığınız iş yerinizdeki arkadaşlarınızın ve belki personel arayışınız, belki de bir yıkımdan sonra tekrar yeni bir finans, yeni bir anlaşmayla birlikte yeni bir kariyer çizgisinde yeniden start vermeniz, farklı sektördeki insanlarla bir iş bağlantısı yapmanız bu hafta itibariyle olası. Çünkü çevredeki insanlar, tanıdığınız insanlar, muhatap olduğunuz insanlardan gelen teklifler, yalnız kaldığınız, kimsenin sizin yanınızda olmadığını farz ederek tek başına mücadele verdiğiniz o zaman aralığında kimsenin sizi fark etmediğini zannetmişsiniz ama hayır, sizi bilen bilinmiş, sizi bilen biliyor, sizin yaptırım gücünüzü ve yapacaklarınızın da farkında olan muhatap olduğunuz potansiyel çevrenizle ilgili bir iş teklifiyle harekete geçiyorsunuz. Bu hafta önemli bir el sıkışmanız var meslek yaşantınızda. Meslek yaşantınızdan ziyade akraba yaşantılarınızda da aynı şekilde akraba yaşantılarınızdaki o dağınık olan, uzak mesafelerde olan, uğrayamadığınız, görüşemediğiniz, konuşamadığınız ve bir türlü vakit ve zaman aralıklarını denk getiremediğiniz kişilerle tekrar bağdaşmanız söz konusu. Bu hafta akrabalarınızla, ailenizle daha çok vakit geçirdiğiniz bir süreç. Ama gelin görün ki bu zamana kadar hayatınızda taşımış olduğunuz dost ve arkadaşlarınız artık bu zaman sürecinde Temmuz ayının ikinci haftasında sizin hayatınızda değiller. Sizin hayatınızda olan insanlar yakın geçmişte olan insanlar. Yakın geçmiş ve şu an tanışıklık olduğunuz insanlarla, akraba çevrenizle olan irtibatınız daha yoğun hissedilecek. Dostlarınız, arkadaşlarınız, tanıdık çevrenizle olan bağlantılarınızda biraz kopukluk yaşanıyor. Onlarla bir bağlantınız yok. Daha çok böyle gidip göremediğiniz, halini hatırını soramadığınız, akraba çevrenizde yalnız bıraktığınız ama destek veremediğiniz, onun bir türlü yanlarına gidip de münasebette bulunamadığınız akraba çevrenizde daha yakın diyaloglar içerisinde olarak biraz daha böyle dost ve arkadaş çevrenizden uzak bir zaman dilimine geçiş yapan Balık burcu erkeklerinden bahseder kartlar. Daha çok aileci, daha çok aile içerisinde mutluluk, partneri değil, eşiyle ve kız arkadaşınızla, hayatınızda bulunan kadınla ilgili mutluluklar, özür dilemeler, her şeyi yoluna sokmalar, her şeyi dengede tutarak hayatınızda güzel bir zaman dilimine geçiş yaptığınızın haberini verdi kartlar sevgili Balık burcu erkekleri için. Güzel paraların döndüğü anlaşmalarla hayatınız, meslek yaşantınızda hareketleniyor. Bilginiz olsun sevgili Balık burcu erkekleri. Başarı bu hafta sizinle birlikte diyebilirim. Hayırlısı olsun. Temmuz ayının 3. haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi bayramlar, iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.